İşte sana kurban eti. Bak şimdi bunu alıp ne yapacağım? İyi izle. Allah sizin belanızı versen bir türlü, vermesen desem bir türlü. Şu, nereden aldım Hüseyin ben bunu?
Çöpten.
Bak çöp tenekesinin yanından aldım. Şimdi buna iki türlü senaryo. Birisi kurbanını kesti, etini aldı, sıyırdı. Bu şekil kaldırdı, çöpe attı. Böyle de olabilir. Ya da birisi şu ikisi bakın yalan söyleyen kendi payına namussuz, şerefsiz. İşte öbürü de bu. Şu iki pay. Bakın. Şunu ikisini direktmen çöp tenekesinin yanından yerden bir buldum. Birisine veyahut da bu şekil kestiler, verdiler. O da dedi ki lan şerefsiz her şeyini sıyırdın da bana bunu mu layık gördün dediler. Ben şimdi 3-5 kişiye sordum. Kurban eti hiçbir şekilde atılmaz. Kurban payı eğer bu şekil veriyorsanız bir şey değil mi? Allah belanızı versin. Şu şekil kurban payı verilir mi? Şey mi bir dedin? Etini biz aldık, sen de bunu at düdüklüde pişirirsin be hayvan oğlu hayvan. Sizde şeref, karakter, namus bence yok. Bu böyle bir insana verirken ar perden olacak, utanacaksın. Şu bak. Şunun kokusuna hasret olanlar var. Şuna bak. Şunu nasıl çöpe attınız? İşte siz lafa geldiğiniz zaman Müslümanık. Siz etçisiniz. Siz köftecisiniz. Siz kıymalı pidecisiniz. Siz sucuk doldurmacısınız. Allah size bu eti yedirmeyi nasip etmesin oğlum. Siz kurban kesmiyorsunuz. Siz önce insanların hakkını yemeyi unutun. Şuna bak lan. Bu nasıl şimdi atılacak? Çöpten aldım geldim ya. Haram zehir zıkkım olsun lan. Siz 7 kişi oturup bir kurbana giremeyecek kadar malsınız. Mal mal mal. Dedikodu sizde. İnsanlara hakkını adam akıllı vermeme sizde. Ulan şunu ben aldım şimdi gördüm bayramdayız. Kayınvalideler orada herkes dedi ki lan bunu düdüklüye koysam bundan neler çıkar neler çıkar neler çıkar. Neler çıkar bundan bir Meryem? Neler çıkmaz? Ha? Kemiğini kaynat. Çorba suyu, pilav suyu, o bu. Hüseyin şunlara bir baksana ya. Şu ete bak. Şuraya bak. Ha? Yazıklar olsun. Dur. Yaklaş bir Hüseyin. Bir daha tüküreyim. Sana geldi mi Hüseyin?
Yok.
Kapat. İyi para veriyor bak etlere bak. Bak etlere bak. Etlere. Gördünüz mü? Bir kurban eti. Bak kurban eti. Kurban eti çöpe atılır mı lan? Allah size iyi lokma veriyor. Bak. Bak. Yazıklar olsun.